Merhabalar, ben Özel Eğitim Alanı Öğretmeni Esra Çınar. Bugün sizlerle özel eğitim nedir? Özel eğitime ihtiyacı olan bireyler kimlerdir? Tanımlamaları ve sınıflandırılmaları nasıl yapılmaktadır? Bu konularla ilgili konuşacağız. Öncelikle özel eğitim, fiziksel, zihinsel, iletişimsel, sosyal ve duygusal alanlarda akranlarından belli nedenlerle farklılıkları bulunan bireylerin özel olarak yetiştirilmiş personel, özel olarak uyarlanmış ortamlar ve materyallerle aldıkları eğitim olarak adlandırılmaktadır. Peki özel eğitime gereksinim duyan bireyler kimlerdir? Bu bireyler doğum öncesinde, doğum sırasında ya da doğum sonrasında yaşanan çeşitli nedenlerden dolayı bedensel, dil ya da zihinsel gelişimlerinde ölçme araçlarıyla ölçülebilen belirgin düzeyde yavaş ya da ileri durumda akranlarına göre farklılık gösteren bireyler olarak tanımlanmaktadır. Özel gereksinimli bireyler genellikle şu gruplara ayrılmaktadır. Özel öğrenme güçlüğü, dil konuşma güçlüğü, yaygın gelişimsel bozukluk ya da yeni tanımlandırılmasıyla otizm spektrum bozukluğu, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu, bedensel yetersizlikler, işitme yetersizliği, görme yetersizliği, zihinsel yetersizlikler, üstün ve özel yetenekliler olarak sınıflandırılabilmektedir.